Herkese merhaba. Bugün 31 Temmuz, Temmuz ayının son gününe geldik. Dolayısıyla yarın yeni bir aya başlıyoruz. Ben de önümüzdeki ayın astrolojik panoraması hakkında yeni bir video yapmaya karar verdim. Her zaman olduğu gibi önümüzdeki ay gerçekleşecek önemli transitlerden yola çıkarak önümüzdeki ay nasıl bir ay olacak, bunlarla ilgili bir şeyler söylemeye çalışacağım. Çok detaylı şeyler söylemeyeceğim. Ay içinde o transitler gerçekleştikçe onların üzerinde detaylı videolarda yapmaya çalışırım. Mesela yarın bir dolunay var Kova'da. Onunla ilgili tek bir video yapmak istemedim. Bugün çok genel olarak bir bahsedeyim dedim. Ay 1 Ağustos'ta Kova dolunayıyla başlıyor. Yani en önemli gelişmemiz bu. Kova deyince tabii ki gruplar, sosyal çevre, işte genel olarak insanlar, insanlık, idealler, kolektif, daha iyi bir kolektif için daha iyi bir hayat nasıl olabilir? En ideal koşullar nasıl olmalıdır? Aynı zamanda bilimsel teknik bir burçtur Kova burcu. Bu konularda yenilikler, gelişimler, gelişmeler diyelim, buluşlar, yani hep böyle daha iyi bir gelecek için devrimler vaat eder Kova burcu. Tabii sabit bir burç olduğu için biraz bu fikirler dogmatik olabilir. Yani en ideal şeyin en doğru olduğu şey, en doğru olduğunu düşündükleri şeyin üzerinde çok fazla dogmatik düşünür Kova burçları. Günümüzde de yani böyle bilimsellik, ilericilik çok böyle sanki bir köktenci bir zihniyetle, militan bir zihniyetle üzerimize empoze edilmeye çalışıyor. Onun gibi bir durum yani. Radikal bir <laughs> ilericilik durumu. Şimdi dolunay olduğu zaman bu konularla ilgili temalar gündeme gelebilir. Tam karşısında ne var dolunayın? Dolunay olduğu için tabii ki ayın karşısında güneş olması lazım. Aslan'da çok kuvvetli bir güneş var. Venüs var orada, retro yapıyor. Yani tam karşısında da bireysellik var, bağımsızlık var. Bireysel yaratıcılık ve bireysel ifade var kolektiften farklı. Yani genel anlamda kolektif bireysellik ya da ben, biz, demokrasi, monarşi, aşk, arkadaşlık, kural koyma, kuralları yıkma, birey, toplum gibi temalarda böyle bir zıtlık olacak. Yani dolunay zamanı bu konuların birbirine kafa tutması olarak da değerlendirilebilir. Ama bu enerjilerin bir araya gelip entegre olmak zorunda olduğu bir zaman da olabilir. Tabi bu konularda çok detaya girmiyorum şimdi. Sonuçta bu dolunayın hangi evinizde, nerede gerçekleştireceğiyle alakalı çok farklı sonuçlar çıkar ortaya. Onun için çok böyle spesifik şeyler söylemek istemiyorum. Birçok insan böyle devrim olur falan, ekonomiden dolayı falan filan şeyler söylüyor. Öyle bir şeyler yani muhtemelen olmayacak tabii ki.
Belki yarın yükselenler için ayrı ayrı videolar yaparım. Yani aynı videoda <laughs> ayrı ayrı yükselenler için bir şeyler söylerim. O zaman belki biraz daha detaylı şeyler söyleyebilirim. Bir de yani hangi derecesinde olduğuna da bağlı. Bugün bir danışanım, yani bir doğum haritası okudum. 10 derecede güneşi vardı kovada. 8 derecede Mars'ı vardı. 9 derecede oluyor bu dolunay. Yani böyle natal gezegenlerinizin çok üstündeyse o zaman önemli etkiler yapabilir. 9 derecede kovada olacak. Onu söyleyeyim. Aynı gün 1 Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'ndan Balık Burcu'ndaki Satürn'e bir zıtlık yapacak. Yani tam bir zıtlıklarla başlıyor Ağustos ayı. Güneş Ay zıtlığı, Merkür Satürn zıtlığı. Merkür yüceldiği, yönettiği yerde Başak'ta. Yani tabii ki Satürn'e karşılık yaptığı zaman disiplinli bir zeka getirir. Ya da bir konuda böyle disiplinli bir zekaya ihtiyacınız varsa, düşünme şekline ihtiyacınız varsa güzel bir açı. İnsanı yani ciddileştirir. Sonuca yönelik böyle somut düşünce tarzı getirir. Bunları daha önceki bu konuyla ilgili yaptığım videolarda söylemiştim. Veya bir zaman sınırlaması vardır bir şey yapmanız için Satürn'den dolayı. Daha verimli çalışmanıza sebep olabilir. Mesela bir editörü düşünün yani. Yetiştirmesi gereken bir kitabı. Onun için iyi bir açı. Ama çok fazla disiplinli bir düşünce getirir. Böyle hayal gücünüzü öldürür yani. Çok sıkıcı muhabbetler olabilir. Mesela ben Başak Yükseleniyim. <clears throat> Bazı muhabbetler beni bayabilir bu aralar karşıma geçen. Veya benim muhabbetlerim çok bayıcı olabilir. <laughs> Zaten sıcak hava. <laughs> Mümkün olduğu kadar eğlenceli olmaya çalışıyorum. Benim Merkür'üm de Oğlak'ta bu arada doğum haritamda. Çok böyle yani espri kabiliyeti falan yüksek olan veya çok eğlenceli bir konuşma stili olan biri değilim. Daha da bu sıkıntı olabilir. Bunun gibi etkiler yaratabilir. Yani genel anlamda Merkür nedir? Merak etmektir, sorgulamaktır. Ama Satürn karşısında onu bu konuda zorluyor, sınırlandırıyor. Yani belli sınırların ötesine geçmesini engelleyebilir bu zamanda. Yani mesela şiir yazmak isterseniz yazamazsınız. Şarkı bestelemek isterseniz yapamazsınız. Ama onu aranje etmek, düzenlemek için iyi bir zaman. Öyle düşünün yani. Ya da bir zorunluluktan dolayı yaratıcı olmak zorunda kalabilirsiniz. Mesela Mars Satürn zıttığında da söylemiştim. Yani bir zorluktan dolayı daha yaratıcı aksiyonlar bulmak zorunda Mars olduğu için zorunda kalabilirsiniz demiştim. Bu sefer daha çok düşünsel alanda yani. Bazı zorluklar olabilir. Bazı daha yaratıcı fikirler bulmak zorunda kalabilirsiniz. Zorlamadan dolayı. Daha soyut konularda çözüm bulmak gibi. Veya yine kendi örnek vereyim. Yani Merkür şu anda benim birinci evimde, sağlık evimde. Yani spor yapmaya çalışıyorum. Hava çok sıcak zaten. Mesela bu aralar Dog Days deniyor. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Yani Sirius yıldızıyla Güneş'in üst üste geldiği zamanlar. Her sene bu Temmuz sonu Ağustos başında bir araya gelir. Yılın en sıcak günleri olur. Çünkü Sirius da çok parlak bir yıldızdır. Hatta çok önemlidir yani. Bütün kültürlerde. Arapçada Şira denir.
Köpek takım yıldızının içindedir. Çok parlaktır. Güneşten kat kat, kat daha parlak bir yıldız. Onun için etraf da çok parlaktır bu aralar. Mesela ben bugün görmekte zorlanıyorum karşımdaki bilgisayarı. Ondan mı alakalı benim <laughs> gözlerim bozuldu onu bilmiyorum tabii. Gözlerim bozuldu muhtemelen. Ama çok sıcaklık verir. Yani bu Dog Days çok enteresan. Bu köpek takım yıldızı da çok ilginç. Yani Mısır'daki Anubis, o şeyin Sirius'un diğer aleme geçen bir kapı, parıl parıl bir aleme geçen kapı olduğu söylenir. Ruhların öldükten sonra geçtiği kapı olduğu söylenir. Türk mitolojisinde Asena kurt olarak yani dog, sonra dog'u tersten okursanız God demek. Yani ne alaka? Çok tanrısal bir yıldızdır. Neyse yani <laughs> nereden nereye geldim. Bu sıcakta egzersiz yapmakta çok zorlanıyorum. Mesela bunun için bu sıcaktan dolayı farklı metodlar bulmak konusunda beni zorlayabilir bu şey diyeyim. Karşıt açı. Merkür Satürn zıtlığı. Tabi bu benim 1 ile 7 aksında oluyor. Mesela ikinci evde olsa para konularında falan bu tip şeyler getirebilir. Çok detaya girmiyorum gördüğünüz gibi. 6 Ağustos'ta Güneş'te Jüpiter bir kare yapacak. Bu ara çok Aslan'la Boğa arasında çok fazla kare oluyor. Bunlar köşe evlerinize geliyorsa bu dediklerim daha çok etki edebilir. Jüpiter superior pozisyonda olacak. Etkin pozisyonda. Aslında güzel bir açı denebilir bu durumdan dolayı. Gölge olarak çok kibir getirir. Güneş egodur. Jüpiter onu şişirir. Gösterişli olma eğilimi getirebilir. Ya da otorite figürleriyle, babalarla, patronlarla, yöneticilerle, güneş figürleriyle ilgili gelişmeler olabilir. Bu tip figürlerle alakalı. Ama olumlu tarafından baktığınız zaman yani Güneş, Jüpiter kareleri şans getirir. Size çok fazla fırsat verir. Karakterinizi test eder. Başarı, bolluk vaat eder. Yani ruhunuzu genişletir. Ruhunuz güneştir. Jüpiter onu genişletir. Özgüveniniz yerine gelir. Cesaretiniz artabilir. Güneş, kalp, ruh sonuçta. Bunların genişlemesi söz konusu olabilir. Yapamayacağınızı düşündüğünüz bir şeyi yapabileceğinize karar verebilirsiniz. Bu gücü içinizde bulursunuz belki. Optimizm verir yani. İyimserlik verir. Yani o ilk haftadaki Dolunay Merkür, Satürn zıtlığı olumsuz etkilerine 6 Ağustos'tan sonra biraz daha azalmaya başladığını görürsünüz. 9 Ağustos'ta Venüs ile Uranüs kare yapacak. Bu Venüs Retrosu'nun önemli duraklarından biri. Bunu önceki videomda söylemiştim. İleri giderken de bir kere yapmıştı. Yani ne demiştik? Venüsyen konularda retro süresinde bazı değerlendirmeler yapacağımız bir süreç demiştik.
Yeni yaklaşımlar geliştireceğimiz, buluşlar yapacağımız, dediğim gibi Venüsyen konular, ilişkiler konusunda kişisel görünümümüz, güzellik, aşk, sanat, estetik, cinsellik, arkadaşlık konusunda yani bu süreçte ani dönüşümler yaşanabilir bu. Ne zaman demiştik? 9 Ağustos'ta Uranüs'te kare yaptığı zaman sizi şok edici, beklenmedik gelişmeler. Tabii aynı zamanda bu konularda buluşlar, aydınlanmalar da yaşayabilirsiniz. Sonuçta Güneş-Jüpiter karesi de bunu vaat ediyor. Onu destekler nitelikte yani. Yani 9 Ağustos'ta bu arada kaç? Venüs-Uranüs karesinden bahsetmiştim. Bir de aynı zamanda bir canlandırıcı bir transit daha var. O da Merkür'le Jüpiter üçgen yapacak. Yani Merkür o Satürn'e yaptığı zıtlıktan sonra Jüpiter'le bir üçgen yapacak. Yani o Satürn'ün sınırlamalarından kurtulacaksınız. Yani Ağustos'un ilk haftası biraz zorlu gibi. Ondan sonra 6'sı 9'u daha Merkür genişleyecek yani. Zihniniz genişleyecek. Kendini daha iyi ifade edecek. Öğrenme tutkusu verebilir. Daha kolay bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Tabii seyahat getirir, hareket getirir. Merkür, Jüpiter. Merkür Mars'a da çok yakın Başak Burcu'nda. Yani zekanız çok keskin olacak o süreçte. Bir de Uranüs'e üçgen yapacak. Yani Mars Uranüs'le üçgen halinde. Merkür de Mars'a çok yakın. Umarım çok karışık olmuyordur ama yani böyle Başak Burcu'nda pratik bir yerde ama aynı zamanda da Boğa Burcu'ndaki Jüpiter'e daha böyle duygusal bir yerde, sanatsal, ince bir yerdeki Jüpiter'e üçgen yapacak. Ya da daha maddi olan bir yerde, vücudumuzla alakalı olan bir yerde, daha şairane bir yerde, Venüs'ün evindeki Jüpiter'e üçgen yapacak. Yani ne bileyim böyle Boğa Başak üçgeni yani. Mesela teknik bir konu, bilimsel bir konuyu biraz daha pratik bir konuya uygulamak. Ne bileyim sağlık işin içinde olabilir. Mesela masaj yapmayı öğrenmek, akupunkturu öğrenmek veya bunları yaptırmak, hamama gitmek, <laughs> spa'ya gitmek, spa terapileri falan gibi yani Boğa, Başak, Merkür, Jüpiter üçgeni. Umarım rezone ediyordur söylediklerim. Yani böyle bilimsel bir şeyi pratik olarak vücuda yansıtmak veya sanata yöneltmek, kalıcı makyaj yapmayı öğrenmek mesela atıyorum. Yani bir sürü şekilde olabilir tabii ki. Bu konularda deneyim getirebilir. 13 Ağustos'ta Venüs kazımisi olacak. Yani Venüs Güneş'in kalbine girecek ve o uzun zamandır gördüğümüz güzelim akşam yıldızı Venüs, Güneş batarken ufukta her akşam keyifle seyrettiğim Venüs'ü artık göremeyeceğiz maalesef. Bir süre sonra sabah yıldızı olarak sabah ufukta gözükeceğiz. Ama Venüs hep akşam yıldızı olarak daha güzeldir.
Yani Venüs kazımisi Venüs için çok önemli bir dönüşüm zamanıdır. Venüs Güneş'le kavuştuğu zaman herhangi bir gezegen ölür, tekrar doğar. Şimdi bir de retro zamanı, yani bu da retronun önemli duraklarından biri. 13 Ağustos'ta önemli. Venüs ölecek, yeniden doğacak. Uranüs'te de kare yapacak. Demiştik bir uyanış yaşanacak. Bu da bir ölüm, yeniden doğum teması. Tabi bunları dediğim gibi yani zamanı geldiği zaman detaylandıracağım daha çok. 2 gün sonra 15 Ağustos'ta Güneş de Uranüs'te kare yapacak. Yine Aslan Boğa aksında. Aksı demeyelim de burçlar arasında. Ve aynı gün Aslan Burcu'nda bir de yeni ay olacak. Bir gün sonra da Merkür Mars'la kavuşacak Başak'ta ve Uranüs'e bir üçgen yapacak Merkür'de. Yani biraz karışık gibi gözüküyor. Yani ama anlatmak istediğim şey yani bu ay çok Uranüsyen bir ay. Yani bu önemli. Böyle hep aydınlatıcı, uplifting, canlandırıcı, şok edici, özellikle Venüsyen konularda. Yani <laughs> Uranyen astrologlar var ya, onlar için çok heyecan verici bir ay olabilir. Neyse. Yani çok yaratıcı olacağınız bir ay olabilir. Genişleme, dediğim gibi aydınlanma, özgürleşme vaat ediyor bu ay. Yani Ağustos'un 6'sı ile 16'sı arası. Tabii şimdi Türkiye'de yaşıyoruz. Ekonomik durumlar sıcak bilmem ne. Yani bunlar yaşanır mı yaşanmaz mı? Bir şey söyleyemem tabii ki. Ama evrendeki genel enerji bu olacakmış gibi gözüküyor. Bunu iyi kullanırsanız size getiriler sağlayabilir. Yani bu Aslan'daki yeni ayda bu sürecin bir başlangıcı olabilir. Daha sağlıklı bir egoya sahip olma şansı verebilir mesela hepimize. 22 Ağustos'ta Venüs-Jüpiter karesi olacak. Bundan da daha önce bahsetmiştim. Venüs ileri giderken de Jüpiter'le bir kare yapmıştı. Bayağı detaylı bir video yapmıştım. Bu da önemli bir durak retroda. Bir Haziran'da ileri giderken olmuştu. Yani Venüs-Jüpiter kareleri biraz fazla iki dünyanın da iyisi. Best of both worlds denir ya böyle. Çok para harcamak, lükse düşkünlük, disiplinsizlik falan getirir. Ama mutlu eder insan işte yani. Mesela gönül ilişkileri, romantik ilişkiler, aşk, cinsellik veya arkadaşlık, sosyallik gibi konularda canlanma olabilir. Mesela ilk kare yaptığı zaman Haziran'da bize çekici gelen bir şey konusunda bir karar vermiş, değerlendirme yapmış olabiliriz. Bize artık çekici gelmiyor olabilir veya bize neden çekici geldiği konusunda bu aralar bir sonuca varabiliriz. Veya bu çekici gelen şeye farklı bir perspektifle yaklaşabiliriz bu süreçte. 22 Ağustos'ta yine aynı gün Mars Neptün karşıtı olacak.
Bu da her zaman söylediğim gibi bir dava uğruna kendini feda etmek falan, fedakarlık yapmak. Bu ruhani bir konu olabilir, romantik bir konu olabilir. Şimdi Venüs de Aslan'da retro. Yani böyle dramatik bir aşk hikayesi. <laughs> Bunun için kendini feda etme, kolları kesmek <laughs> falan filan gibi bir arabesk konular ortaya getirebilir. 23 Ağustos'ta Merkür Retrosu başlıyor. Ama bu Merkür Retrosu çok kötü bir retro olmayabilir. Hem aldığı açılardan dolayı Uranüs'ten falan, hem de kendi evinde. Hatta pozitif bile olabilir bazı konularda değerlendirmeler yapmak, stratejiler geliştirmek konusunda. Bununla da ilgili detaylı video yaparım. 24 Ağustos'ta Mars'la Plüto üçgen yapacak. Bir konuda bir amacınız varsa bu sizi çok kuvvetlendirir. Yani enerji verir. O amaca yönelmeniz konusunda sizi daha böyle girişken yapar. Aynı zamanda da uyumlu bir açı. Üçgen olduğu için zorlamaz da yani sizi. Mesela güç sahibi olan insanların dikkatini çekebilirsiniz. Bir otoriter bir pozisyona gelmek için teklif edilebilir size bir şey. Yani böyle iş başvurusu falan yapanlar için iyi bir zaman. Ya da içinizdeki o liderlik potansiyelini ortaya çıkarmanız için iyi bir zaman. Cinsellik için olumlu bir açı. <laughs> Yani tabii olduğu evlere bağlı olarak da çok önemli yani. Her yerde olmayabilir ama böyle bir insanları manyetik olarak çekebilirsiniz. Özellikle akrep burcuysanız falan yani. Hatta çekiciliğiniz çok artabilir. Böyle zayıf insanlar da çekip cinsel olarak manipüle edip onların hayatlarını da mahvedebilirsiniz. Mesela harika bir romantik bir ilişki başlayabilir. Hayatınızı değiştirecek Plüto olduğu için. Tabii hangi evde olduğu çok önemli dediğim gibi. Ama ay sonu biraz daha zorlu bitiyor. 27 Ağustos'ta Güneş-Satürn karşıtlığı var. Tam Venüs retrosu bitmek üzere. Venüs artık sabah yıldızı olarak gözükmeye başlayacak. Yine baba figürleriyle ilgili gelişmeler olabilir. Satürn'de, Güneş'te babayla ilgili. Bu konularda kompleks, karmaşık durumlar olabilir. Ya da işte otorite figürleriyle, yaşlı insanlarla. Çok fazla şey sizden talep ediyor olabilirler. Sabrınızı zorluyor olabilirler bu tip patronunuz falan mesela. Özgüveniniz biraz azalabilir tabii. Güneş özgüvenli. Satürn karşısına geçtiğiniz zaman ışığınızı azaltır yani. Biraz kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Çok genel olarak melankoli verebilir. Ne bileyim böyle dediğim gibi özgüven düşüklüğü. En sonda 30 Ağustos'ta bir balık burcunda dolunay olacak. Yani bu ay iki tane dolunay olacak. Bir 1 Ağustos'ta, bir en son 30 Ağustos'ta. Yani bir ayda iki tane dolunay olduğu zaman ikinci dolunay mavi dolunay olarak olur. Bu bazen mavi gözükür, bazen gözükmez ama enteresan. Bu dolunayla da ilgili sonra video yaparım. Ama mavi renk enteresan bu. Mesela Sirius da mavi renkle özdeşleştirilir. Yani tam Sirius'un aktif olduğu bir zamanda iki tane dolunay, ikinci dolunayın balıkta olması, onun mavi olması Enteresan geliyor bana. Neyse, çok uzatmayayım. Çok genel olarak önümüzdeki ayın panoraması böyle olacak. Dediğim gibi transitler gerçekleştikçe ay içinde de detaylı videolar yapmaya çalışacağım. Şimdi bu kadar, görüşmek üzere.